O zaman dansı.
Hadi gel. Gel gel, daha komik var. Daha komik bir şey çekeceğiz seninle.
O zaman bir gel bakalım neymiş? Siyah mı? Böyle daha böyle hacimli oluyor. Kaynak tabii. Böyle daha hacimli oluyor. Kaynak oldu belli oluyor mu ya? Koyu çikolata değil mi? Ay ne oluyor? Kızlar. Asla değil mi? Bence de asla kaynak olduğu belli olmuyor bence. Ay şu küpelerimi de çok seviyorum ya. Hiç nereden aldım bilmiyorum bu küpeleri ama çok seviyorum. Siyah mı? Ha? Necesiz Yahşam? Sen nece sen? Güzel ya vallahi ben sevdim. O akımı mı çeksek Diloş'um? Ay vallahi bu hayatta parfüm. Ne varsa sıkıyorum ya. Bayılıyorum. Bir de böyle bir şey aldım Rossmann'da. Bunun içine de şey koyacağım. Makyaj şeyi. Suyu koyacağım. Böyle mesela bir yere gittim, bir arkadaşımda falan kaldım. Hop çantaya koy çık. Değil mi kızlar? Çok kullanışlı değil mi sizce de? Makyaj suyum yok burada, olsaydı direkt onu... İrem aşkım teşekkür ederim. Kızlar ya ben fondöten arayışındayım. Ben de böyle karıştırıyorum fondötenleri ama bana bir tane fondöten önerebilir misiniz? Ama böyle cildim parlak, canlı, doğal göstersin böyle. Sağlıklı gösteren. Ama uygun fiyatlı olsun tabii ki de. Lara aşkım teşekkür ederim. Kaş sabitleyicim mi? Hemen bir şunu da göstereyim size. Evet notum kızlar bu. Hatta bu bitti. Bu bitti ama. Kiko mu? Hayır aşkım, Kiko yüzümde çok böyle pul pul dökülme yapıyor yani. Anlamadım. Makyajımı döküyor. Rüveyda teşekkür ederim. Zeliş. Teşekkür ederim. NYX. Ay evet, NYX'in bir tane böyle bir fondöteni vardı. Kızlar ben kendime fondöten aldım ama hep böyle tonlarını çok kapalı aldığım için kullanamıyorum.
Şundan almıştım. Bu çok güzel ama bu çok koyu. Çok koyu. Dedim ki yazın kullanırım. Yani yanmama rağmen yine çok koyu geldi. Ne bileyim işte burada kullandım. Çok güzeldi. Oradaki ışıklardan dolayı sanırım. Sonra benim böyle Dior'un iki tane şeyi var. Fondöteni var böyle deneme boy. Bu ikisini karıştırıp kullanıyorum. Bu ikisi de çok güzel ama bunları gidip denemem lazım büyük ihtimalle. Başka fondöten olarak ben ne kullanıyorum? Bunu kullanıyorum. Bu da çok koyu geliyor bana. Bu da çok koyu. Böyle ne bileyim böyle canlı canlı böyle güzel. Ha bak yine Este'nin bir tane testerını bana vermişlerdi. Ben onu kullandım. Bu çok güzel bunun tonu monu ya. Şöyle. Bu çok güzel. Bir dakika 2N1. Bunun numarası ne? Bu ikisi aynıymış ya. Niye ben bunu kullandım da bu açık geliyor da? Niye ben mesela bunu kullandım da bu çok kapalı? Ha tamam. Aynı değilmiş ya. Bu 2N1, bu 2. Diloş efendim canım. Bu aynı değilmiş kızlar. Biz de aydınlat. Ay ben gidip bundan alacağım ya. Bu çok bir tık koyuymuş bu. <gasps> Ya ay Kayran kız bir tek sen destek veriyorsun aşkım. Teşekkür ederim ya. Kızlar bu başka allık olarak da kontür olarak da Tarte'ın şu kontürü geçen sene almıştım. Ay bak bakın bunlar o kadar güzel ki. Bu allık olarak da bu da çok güzel. Bunu da yurt dışından arkadaşım getirmişti geçen sene. Bu da bitmek üzere ya. Benim aşkım ya. Kayra bak bitmek üzere aşkım. Kızlar bu da çok güzel. Ama mesela uygun fiyatlı diyorsanız size hemen uygun fiyatlı. Mesela NYX'in kapatıcısını arkadaşım hediye olarak yollamıştı. Bu da çok açık. Benim ten rengim o kadar tuhaf ki hiçbir şey olmuyor. Benim gidip denesem bile olmuyor. Eve geliyorum bambaşka bir renk çıkıyor. Anlamadım yani. Ay buralarda çok dağılmış. Akşam yayın açarız. Buraları komple temizleriz. Şöyle geçen sene yine Nars'ın şeyini almıştım. Kapatıcısını almıştım. Ay Christina, thank you. Bu da bu tuhaf ya. Çok tuhaf bir kapatıcı yani. Ben bunu anlamadım yani. Bunu nasıl kullanıyorlar ki?
Geldi galiba.
Geldiler mi?
Alo.
İniyoruz hemen. Hemen iniyoruz.
Kızlar biz gidiyoruz, öpüldünüz. Dikkat edin kendinize. Şimdi gidip kirpik lifting yaptıracağım.
Geldim Miroş, gidiyoruz.
Story atarım. Instagram'ı takip etmeyi. Misha'nın ay mi Dilan. Misha'nın BB kremini almamız gerekiyor. Olay bak hatırlattın.
Hadi Miroş, çantanı hazırla.
DM'den bana yazın Misha BB krem alacaksın Dilara diye unutmayayım. Öpüyorum sizi. Dikkat edin. Hadi bay bay.